Herkese merhabalar. Ben Ahmet Kurnaz. Bilgisayar mühendisi ve kamu yönetimi doktoruyum. Aynı zamanda hesaplamalı sosyal bilimlerin yılmaz bir bekçisiyim. Bu videoda Excel'de ngramlar nasıl üretilir, nedir? Bunu biraz irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. N-gram dediğimiz yapılar bir metin içerisinde ardışık olarak de gelen kelimelerin ifade eder. Yani n tane ardışık kelimeyi ifade eder. Bigram dediğimiz zaman ardışık iki kelime. Trigram dediğimiz zaman ardışık üç kelime, üç kelime. Fourthgram varsa, yani kullanılıyorsa, ben henüz rastlamadım ama en çok bigram ve trigram kullanıyor. Dört kelime, beş kelime diye gider böyle. Hani ardışık kelimeleri biraz daha frekanslarına baktığımız zaman bağlamı da anlamak amacıyla kurduğumuz metin analizi birimleri diyebiliriz. Bir analiz ünitesi, bir analiz birimi olarak kullanılıyor. Bu videonun altına da ben bazı makaleler düştüm. Hani günümüzde büyük dil modelleri var. Doğal dil işleme çok ilerledi. E, işte soru modelleri var. ChatGPT gibi bir sürü böyle gelişmiş metin madenciliği, metin analizi, doğal dil işleme yöntemiyle çok ileri işler yapılıyor. Ama aynı zamanda günümüzde bigramlar, trigramlar da, ngramlar da akademik makalelerde hala kullanılabiliyor. Neden kullanılmasın? SSCI'li Scopus Endeksi. Ben 10 dakika şöyle bir araştırma yaptım. 10 dakikada bulduğum makaleler tıp, sağlık alanından var, eğitim alanından var, arşiv alanından var, bir sürü farklı alandan makaleler rastlanabiliyor ngramlarla yapılmış. Dolayısıyla sizler de ngramları iyi biçimde kullanabilirseniz, araştırma sorunuzla birleştirebilirseniz hem makalelerinizi iyi yerlerde yayımlayabilirsiniz hem de içinize sinen güzel çalışmalar ortaya koyabileceğinize ben inanıyorum. Yani işte transformer modelleri var, büyük dil modelleri var. Bigram kullanılmaz, çok eski demek şey gibi oluyor işte platinyum, titanyum bıçak çıktı, meyve bıçağı kullanamazsın demek gibi. Bana öyle geliyor. Yani ben elmayı titanyum kılıçla kesemem, değil mi? Yani hani her işe farklı bir araç kullanılabilir ve o aracı nasıl kullandığınız, ne kadar iyi kullandığınız da önemli. Orada titanyum kılıç var. Sen duvara asmışsın, bakıyorsun, hiçbir işe yaramaz. Sen meyve bıçağıyla bir şeyler yapıyorsun. İster tahta kesersin, şey yaparsın, yontarsın, ister meyve kesersin. Önemli olan sen ne kadar iyi kullanabiliyorsun elindeki malzemeyi. Elindeki malzemeyi aşındırana kadar kullanabiliyor musun? Bana sorarsanız biraz önemli olan bu. Bu arada köpek sesleri gelirse yukarıdaki komşumuzun köpeği bizlere eşlik ediyor. O da hesaplamalı <laughs> sosyal bilimlere eşlik ediyor. Excel sayfasını açalım. Temiz bir Excel çalışma sayfası. Burada yine data'ya gidiyoruz, veriye. Power Query'yi açıyoruz. Power Query'de yapacağımız şey gene text CSV dosyasını import etmek için bu menüyü açıyoruz. Browse diyoruz.
Bir önceki videoda hazırlamış olduğumuz bu kelime frekansları ile ilgili olan video, onu da linkini şuraya koyayım. Öyle yapıyorlar ya. <laughs> YouTuber'lar. Ben de yapayım bari. <laughs> Oraya bir yere koyalım. Gidin izleyin, orada hazırladık bu TXT dosyasını. Düz metin plain text dosyası. Bunu import edelim. Sonrasında bu sefer bigram oluşturmak için neler yapacağız? Birlikte bakalım. Ben de çok keyiflendim yani bunu görünce bir takipçimiz sormuş. Yorumlarınızı mutlaka yazın. Ben bir sonraki videoyu böyle çok planlı gitmiyorum. Sizin sorularınıza göre ilerleteceğim açıkçası. Çok böyle büyük bir ajandam yok Excel'de veri bilimi ile ilgili, metin analizi ile ilgili. Dolayısıyla sizin sorularınızı yazmanız gerçekten sizin de faydanız olur, benim de faydam olur. Mutlaka bunları bekliyorum. Şimdi Transform Data'ya tıklayalım burada. Transform Data'yı açtık. Metniniz buraya bir sütun olarak geldi. Şimdi gene burada metin ön işleme adımlarımızı yapalım. Pre-processing işlemlerimizi yapalım. Bir önceki videoda biraz daha ayrıntılı bahsetmiştim. Şimdi biraz daha hızlı ilerleyeceğim. Hemen küçük harfe çevirelim. Lowercase. Hemen buradan noktalama işaretlerini silelim. Bunları artık yani virgülü sildim yine ilk kez galiba da. Aynen. Artık çok da mühim değil. Noktalı virgül. E, kesme işareti. Sonradan aklıma geldi. Tırnak, tekli tırnak dediğim şey kesme işareti. Ünlem. Soru işareti. Unuttuğumuz var mı? Parantez aç. Parantez kapa. Başka bakıyorum. Ha, çizgi dash var. Değil mi? Sonra alttan çizgi varsa onları silelim. İki nokta üst üste onu silelim. Rakamları silelim hızlıca. Sıfırdan başlayalım. 2, 3, 4. Ya bunları neden yaptığımı bir önceki videoda açıkladım. Bunları neden yaptığımızı anlamak istiyorsanız lütfen o videoyu da izleyin. Bu metin ön işleme, metni istemediğimiz karakterlerden arındırmak için uyguladığımız standart bir yaklaşım. Yani şu an çok standart bir şey yapıyoruz zaten. Şu an tamam oldu bu. Metnimizi sağdan soldan trim edelim. Temizlensin. Gayet güzel. Şöyle bir gene gözden geçiriyorum. Sizler de mutlaka gözden geçirin verilerinizi. Yani sadece böyle yapıp geçmeyin. Sonra analizi yaptıktan sonra makaleye koyacaksınız. Hatanızı o zaman görmeniz çok daha kötü olur. Şimdiden hata varsa, sorun varsa şimdiden tespit etmek çok daha iyi bizim için. Dolayısıyla mutlaka insan gözünün bir kontrol etmesi iyi olur. Bazen algoritma hata verebilir. Ya bunlar olabilir. Bunlar kul yapısı <laughs> baktığımız zaman. Hata verme ihtimalini her zaman göz önünde bulundurun veya sizin bir hata yapma ihtimalinizi bir iki kez farklı zamanlarda bir cross check, bir çapraz doğrulama yapmanızda çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi güzel.
Yine transform'a gideceğiz. Sütunumuzu seçelim. Burada ne yapacağız? Split column diyeceğiz. Yine by delimiter. Fakat burada yapacağımız bir şey var. Advance'e gidip bu sefer separator'ı space yapacağız yine fakat split into rows diyeceğiz. Tamam mı? Bir önceki örneğimizde sütunlara bölüyorduk. Şimdi satırlara böleceğiz. Burada önümüze gayet güzel bir metin geldi. Değil mi? Metnimizi artık satırlara aşağı doğru böldü. Data Power Query, Power Query güzelce. Şimdi yapacağımız şey bizim burada bir endeks oluşturmak ve text vektörizasyon yapacağız aslında. Tamam mı? Add column diyeceğiz. Sütun ekle. Index column. Birden başlatalım. Birden n'e kadar biz aslında metnimizin içindeki kelimelere bir sayı verdik. Metnimizi sayısallaştırdık. Vektörizasyon dediğimiz şey aslında bir bakıma bu. Metnimizi bir boyutlu düzlemde şu an sayısallaştırmış olduk biz bu endeks sütununu ekleyerek, indeks sütununu ekleyerek. İki boyutlu olduğu zaman her bir kelimeye iki farklı sayı atamış olacaktık. Üç boyutlu düzlem veya n boyutlu düzleme kadar gidiyor, değil mi? İşte şimdi çok boyutlu büyük dil modelleri bu çok boyutlu düzlemlerde bu kelimeleri modellediği için çok daha farklı bağlamlardaki anlamları tespit etmekte rahat hareket ediyor. Biz şu an tek boyut üzerinden gideceğimiz için elbette ki bağlam olarak anlam kaybına uğrayacak analizimizde. Tek kelime, yani unigramlar, bir kelimelerin tek kelimenin frekansına baktığımız zaman daha fazla bir anlam kaybımız var Bag of Words çalışmalarında. Bag of Words neydi? Çanta, kelime çantası. Bütün metni bir torbaya atıyoruz. Kelimelerini parçalanmış biçimde. Aradan bir tombala çeker gibi bir tane kelime alıyoruz ve bunun kaç kez geçtiğine bakarak anlamını, biz metin içindeki ne anlam ifade ettiğini yorumlamaya çalışıyoruz. Metin analizinde frekans bu işe yarıyor. Yani ama bigram yaptığımızda iki ardışık kelimeyi bağlayıp da bunun anlamına bakmaya çalıştığımızda biraz daha bağlamı yakalıyoruz. Örneğin yüz kelimesini alalım, değil mi? Türkçe'de böyle güzel kelimeler var. Git şu denizde biraz yüz dediğimiz zaman eylem olduğunu, bunun fiil olduğunu anlamak kolay. İşte biraz yüz. Ya da sen de nerede o yüz? Değil mi dediğimiz zaman o yüz anlam bu sefer isim olduğunu anlayabiliyoruz. Yani o yüz, biraz yüz. Dolayısıyla bigramlar bağlama ilişkin bize biraz daha fikir veriyor. Şimdi sütunumuzu oluşturduk. Bu isimlendirelim yeniden. Column 1 diyor. Bunu word diyelim. Ben İngilizce ilerliyorum. Siz Türkçe de ilerleyebilirsiniz. Yani Türkçe içerik üretip de İngilizce ilerlemek de oksimoron bir iş olsa gerek herhalde <laughs> ama yapacak bir şey yok. Benim elim gitmiyor. <laughs> Çok uzun yıllardır hep İngilizce, hep İngilizce yaptığım için bu işleri ben anlayamam yani. Siz bana uyum sağlayın. Siz kendi çalışmalarınıza Türkçe devam edin. Güzel Türkçemizi kullanmak, geliştirmek, düzgün kullanmak lazım. Ben yarı İngilizce, yarı Türkçe konuştuğum için de çok utanıyorum. O yüzden de beni de affedin. Yapacağımız şeylerden bir sonraki aşama. Şimdi burada query'ler var. Soldaki bu query sütununda sağ tıklayıp elimizdeki query'e bir referans oluşturacağız. Tamam mı? Yapacağımız ikinci şey bu. Bu buradaki ikinci, birincideki query'miz burada duruyor. İkincisi bunun referansı. Buradaki word'ü word shift diyelim. Shift diyebiliriz. Çok sorun değil. Shift diyeceğiz. Bu bizim bigramlarımızı oluşturmamıza fayda, yarar sağlayacak olan grubumuz. Şimdi ne yapacağız? Bu sefer endekslerden bir tane yukarıya kaydıracağız endeksleri ki kelimeler yan yana bağlayacağız daha sonra bu kelimeleri. Bu endeksi yukarı kaydırmak için ne yapacağız? Transform'a gidiyoruz. Burada bu sütunu seçtikten sonra transform'a gitmiyoruz. Home'a gidiyoruz. Değil mi? Yanlış, dur. Yanlış şey yapıyorum. Tamam. Add column'a gidiyormuşuz. <laughs> Bu arada add column'a gidiyormuşuz. Standart'a tıklıyoruz. Standart'tan subtract yani çıkarma işlemini uygulayacağız. Bir tane çıkartacağız. Bu bizim ikinci kelimemiz olacak. Subtract into new diyecektik aslında. Biraz şey oldu. Şu an karıştı. Şunu silelim. Gözümüzün önünden gitsin. Remove column diyeyim. Tamam. Şimdi word shift subtracted. Bunu da index diyelim. Şöyle. Bakın bir öncekinde ocağın karşısında 2 var. Burada ocağın karşısında 1 var. Bunu bir tane pozisyonunu bir tane yukarı kaydırdık. Bu referans listemizde. Şimdi ne yapacağız? Gene birinciye gideceğiz. İlk listemize, orijinal listemize. Home'dan bunları bağlayacağız birbirine. Nasıl bağlayacağız? Merge işlemine bakacağız. Merge nerede? Ben de şu an şurada bir yerde. Aynen, merge queries. Tamam. Merge queries diyeceğiz ama böyle demeyeceğiz de şöyle merge into new diyeceğiz. Merge as new. Tamam mı? Yukarıdaki menüden orijinali seçiyoruz. Alttaki menüden de referansı seçiyoruz. Bakın ocağın karşısında 2 var. Ocağın karşısında 1 var. Şimdi buradan ID yani primary key'imizi seçeceğiz. Aslında biz bir merge işlemi yapacağız. Hangi sütun üzerinden merge işlemi yapacağız? Endeks sütunları üzerinden. İkisinden de endeksi tıkladıktan sonra, seçtikten sonra aşağıda zaten sarı, yeşil yandı. Diyor ki ilk tablodan 52.635, ikincisinden 52.636 sütun artık erişilebilir diyor. Fark ettiyseniz arada bir tane fark var. Bu da shift ettiğimiz için bir tane eksik oluyor. Yani sıfır, daha doğrusu son sütun, son satır ikincisinde yok. Bu join'ler çok mühim değil şu an. İkisini bir tane yapacağımız için daha sonra belki farklı analizlerde işe yararsa o zaman anlatırım. Şu an gereksiz karmaşıklaştırmaya gerek yok. Merge ettik. Bakın merge geldi buraya. Şimdi burada tablo tablo geldi. Anlamsız bir şey gibi görünüyor. Şuradan şu iki yana oklar var. Bu oklara tıklayarak Bunu extract edeceğiz. Bu içindeki sütunları OK dedikten sonra extract ettik. Bakın, Ocak, boşluk, salı, birinci, birinci, oturum, oturum, açılma, açılma saati. Fark ediyor musunuz? Her satırda artık bizim istediğimiz o bigram yapısı geldi. Şimdi şu endeks sütunlarını silebiliriz. Silmeyelim, çok mühim değil. Birazdan gidecek zaten. Kelime ile shift edilmiş kelime, word ile word shift'i tıklayalım. Bunları bu sefer combine edeceğiz. Bunu transform'a gideceğiz. Tamam mı? Bunları yapıştıracağız. Nereden yapıştıracağız? Merge columns'tan yapıştıracağız. Bir önceki merge ile karıştırmayın. Bir önceki merge daha farklı bir işlemdi. Bu daha farklı bir işlem. Separator ya genelde bir bilimsel çalışmalarda yani makalelerde bir separator kullanılır bigramları ifade etmek için. Custom alttan çizgidir bu da genelde. Alttan çizgi diyelim. Yeni column'un ismine, yeni sütunun ismine de bigram diyeyim. Tamam mı? Hop süper, bakın bigram geldi. Şu indeksleri de silelim. Ortadan kalksın. Remove columns diyeyim. Bigram sütunumuz geldi buraya. Oluşturduk. Bunu ne yapacağız? Close and load diyeceğiz. O sırada da bayağı uzun sürecek bu close and load. Çünkü çok fazla bigram var. Bunu filtre, yani buradan filtreleyebiliriz. Buradan bazı conditional şeyler atayabiliriz. Yani şu kadardan fazla, bu kadardan az. Ha pardon, şey yapacağız. Özür diliyorum. İyi ki tamam buradayız. Sayacağız. Bigramların frekansını bulmayı unuttuk. Özür dilerim. Şimdi asıl işimizi atladık. Transform'a gidiyoruz. Ne yapıyorduk? Group by diyorduk. Bigrams'ı count rows, yani satırları sayacağız. Hemen gelsin o da. Tamam. Esas mesele buydu yani. Heh, buradan yapacağız. Filtre oluşturursak işte büyüktür, küçüktür, şu kadardan büyük. Mesela birden büyük olanlar gelsin ki hemen hızlıca gelsin ya. Greater than is greater than enter a value 1 diyelim. 1 diyelim. Aynen. Bunu çünkü çok fazla bigramlar oluşturduğu zaman, iki kombinasyonlar oluşturduğu için unigramlardan şey sayısı artar. Tekil değişkenin, tekil gözlemin sayısı artar. Dolayısıyla biz bunu istemeyiz. Yani büyük veri çok büyür, işe de yaramaz, anlamsızdır. Long tail şeydir işte, bir grafiktir. O uzun kuyruk bizim hiçbir anlamsal olarak işimize yaramaz. Close and load diyeyim. Buna tıkladım. Şimdi yüklesin o. Bu bigramları dediğim gibi siz ne kadar iyi kullanabilirseniz o kadar işinize yarar. Hiçbir şekilde bu işe yaramaz denmez, denemez. Veya bu harika bir şeydir, müthiş, kesin her zaman bigram kullan da denmez. Siz işinize yaratmanız lazım. Aşağıda işte SSCI'li makaleleri bıraktım ben. Bakın, kendiniz de araştırın. E, konularınızla ilgili nasıl kullanmış insanlar bir görürsünüz. Ben mesela Oxford'da yazdığım bir şeyde paper'da, research paper'da kullanmışım bigramları. Hani bir parçası olarak doğrudan bigramları esas merkez alarak bir araştırma değildi ama bigramlardan da faydalandık. Bigramları kullanarak da bir şeyler yapmaya çalışmıştık, denemiştik, ben hatırlıyorum. Dolayısıyla sizlere tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle bu Araçları öğrenip kullanmanız. Excel'de bakın yapıyoruz. Gayet güzel. Geliyor galiba şu anda. Süper. Bir hareket oldu Excel'de. Bilgisayarım da birazcık küçük bir bilgisayar, ofis bilgisayarı. Dolayısıyla birazcık zorlanıyor maalesef. Siz beğeniyorsanız, bu içeriklerden mutluysanız mutlaka paylaşın. Bir önceki videoda 255 kez söylemişim lütfen paylaşın diye. Paylaşmanız önemli. Neden önemli? Benim harcadığım vaktin karşılığını almam için önemli. Yani maddi bir karşılık değil bu. Daha çok insan izlediği zaman daha faydalı bir iş yapmış oluyorum. Ben de mutlu oluyorum. Yoksa hani buradan bir karşılık beklediğimiz için değil. Bilgimizi paylaşmak istiyoruz. Teknik işleri paylaşmak istiyorum açıkçası. Haz alıyorum bundan. Yani sizler izlediyseniz, beğendiyseniz çok teşekkür ederim beğendiğiniz için. Ama paylaşmanız gerekiyor. Beğenmeniz yetmiyor. Bu algoritmalar maalesef bizi reklam vermeye yönlendirdiği için beğenmeniz yetmiyor maalesef. Paylaşmanız gerekiyor. Sizlerden ricam, öğrencilerinize, meslektaşlarınıza gönderin. Herkes faydalansın. Neden olmasın? Bakın buradan sort edelim, descending olarak geldi değişkenlerimiz. İşte alttan çizgiyle görüyoruz artık ne olduğunu. Bigramları getirdik buraya. Gayet güzel. Gayet ben hiç yapılabileceğine ihtimal vermezdim Excel'de böyle bir şey. Gayet güzel. Bundan sonrası artık sizin ihtiyaçlarınıza göre analizini nasıl ilerletirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.